Türkiye Yat Kaptanları Derneği Başkanı Cengiz Başkan'ı buraya davet ediyorum.
Değerli Genel Müdürüm, başkanlarım, üniversitemizin değerli hocaları, sevgili katılımcılar, hepinize davetimizi kabul edip buraya teşrif ettiğiniz için şahsım ve dernek üyelerim ve meslektaşlarım adına teşekkür ederim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir avuç deniz sevdalısı tarafından kurulan derneğimiz, açıldığı günden günümüze aynı heves, kararlılıkla yoluna büyüyerek, gelişerek devam etmektedir. Bizler sektörümüzün sahada karşılaştığı sorunları siz büyüklerimize aktarmak, köprü olmak ve çözüm önerilerinizi sunmak üzere bu buna benzer toplantı, çalıştay, seminerler düzenlenmekteyiz. Bu çalıştayımızda bunlardan biri olup meslektaşlarımızı özellikle sektördeki genç kuşak kaptanlarımızın heyecanına buraya teşrif ederek ortak olmamız bizleri gururlandırmış ve ümitlendirmiştir. Sizlerden alacağımız güç ve destekle vatan millet sevgisiyle yoğrulmuş yeni deniz sevdalılarını yetiştirmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle dünya denizlerinde rekabet edecek yeni bir nesil oluşturmasında katkı sunmak için çıktığımız yolda bizler yalnız bırakmadığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz.
Çalıştay.